Bazen günün en sıradan anında, hiç beklenmedik bir sessizlik içinde bir isim ya da bir yüz zihninize davetsizce düşüverir. Belki sabah kahvenizi yudumlarken, belki kalabalık bir caddede yürürken ya da gece başınızı yastığa koyduğunuz o en savunmasız anınızda o kişi aklınızdan çıkmaz. Bu durum sadece basit bir hatırlama eylemi değildir. Sanki o kişi zihninizin içinde yaşıyormuş gibi düşünceleriniz istemsizce ona doğru akar. Çoğu zaman kendinize kızarsınız. Neden hala onu düşünüyorum diye sorarsınız ya da bunu kendi iradesizliğinize, takıntılı olmanıza bağlarsınız. Ancak hissettiğiniz bu yoğunluk sadece sizin zihninizin ürettiği bir oyun olmayabilir. Bu deneyim ne bir zayıflıktır, ne bir abartı, ne de kontrol edemediğiniz bir takıntı halidir. Bu durum, insan olmanın, bağ kurmanın ve enerjetik rezonansın en doğal, en derin katmanlarından biridir. İnsan zihni, duyguları, enerjisi ve ruhu birbirinden bağımsız çalışan mekanizmalar değildir. Aksine, görünmez ağlarla birbirine örülmüş muazzam bir bütündür. Sizin o kişiyi aklınızdan çıkaramamanız çoğu zaman tek taraflı bir monolog değil, görünmeyen düzeyde gerçekleşen sessiz bir diyaloğun yansımasıdır. Bu fenomenin arkasında modern psikolojinin bilinçaltı süreçleri dediği, kadim öğretilerimiz ise ruhsal bağlar olarak adlandırdığı sessiz, derin ve çoğu zaman yanlış anlaşılan bir katman vardır. Zihninizdeki bu ısrarcı misafirlik aslında yüzeyin altında akan çok daha derin bir nehrin şırıltısıdır ve bu nehir sadece sizin duygularınızdan beslenmez, karşı taraftan gelen dalgalarla da şekillenir. Bu anlatıda bu gizemli sürecin perdesini aralayacağız. Şimdi, eğer biri aklınızdan bir türlü çıkmıyorsa, bunun aslında ne anlama geldiğini, karşı tarafın neler yaşıyor olabileceğini ve aranızdaki görünmez iplerin nasıl titreştiğini anlamanıza yardımcı olacak on derin işareti inceleyeceğiz. Bu on madde, yaşadığınız kafa karışıklığını berrak bir anlayışa, duygusal yükünüzü ise hafiflemiş bir farkındalığa dönüştürecek. Hazırsanız, zihnin ve kalbin bu gizemli yolculuğuna başlıyoruz. Görünmez dalgaların çarpışması. Bir an için tamamen dengeli, huzurlu ve kendi halinizde olduğunuzu hayal edin. Hiçbir dış etken yokken, aniden kalbinizin üzerine oturan açıklanamaz bir ağırlık veya tam tersi, içinizi kaplayan sebepsiz bir neşe hissedersiniz. Bu ani duygu değişimi, o anki yaşam koşullarınızla tamamen uyumsuzdur. Psikolojik olarak bakıldığında bilinçaltımız milyonlarca veriyi işler ve bazen tetikleyicisini fark etmediğimiz bir anı bu duygusal dalgalanmayı yaratabilir. Ancak spiritüel psikoloji penceresinden baktığımızda bu durum empatik rezonans olarak adlandırılır. Eğer bir kişiyle aranızda güçlü bir geçmiş veya derin bir bağ varsa, duygusal duvarlarınız ne kadar kalın olursa olsun, Frekanslarınız birbirine uyumlanmış durumdadır. O kişi şu anda yoğun bir üzüntü, derin bir özlem veya büyük bir pişmanlık yaşıyorsa, bu yoğun enerji, zaman ve mekan sınırlarını aşarak sizin duygu alanınızda bir yankı bulur. Siz kendi hayatınıza devam etmeye çalışsanız da bu ani duygu dalgası zihninizin o kişiye yönelmesine neden olur. Bu, sadece sizin onu düşündüğünüz anlamına gelmez. Bu, onun duygusal durumunun sizin enerji alanınızda bir iz bıraktığı anlamına gelir. Aranızdaki bağ tıpkı iki akortlu enstrüman gibidir. Biri titreştiğinde diğeri de ona dokunulmasa bile ses verir. Sizin hissettiğiniz o ani hüzün veya açıklanamaz heyecan, aslında karşı tarafın şu an yaşadığı yoğun ruh halinin size ulaşan bir telgrafı gibidir. Zihniniz bu sinyali alır ve hemen o kişinin görüntüsünü önünüze getirir. Bu, evrenin size şu anda o da seni veya seninle ilgili bir şeyi hissediyor deme şeklidir. Zihin, okyanusun derinliklerindeki su kütlesi gibidir. Yüzeyde dalgalar ne kadar sakin görünse de, dipteki akıntılar birbirine karışmaya devam eder ve siz, okyanusun diğer ucundaki sarsıntıyı kendi kıyınızda hissedersiniz. Bu ani ve sebepsiz duygu değişimlerini, sanki size ait olmayan bir hissi taşıyormuşsunuz gibi hissettiğiniz anları, kendi içinizde hiç fark ettiniz mi? Rüyaların gizli dili ve bilinçaltı köprüleri. Gündüzleri meşguliyetlerle, işlerle ve mantığınızın sesiyle o kişiyi zihninizin gerisine itmeyi başarabilseniz bile, gece olduğunda savunma mekanizmalarınız devre dışı kalır. Uykuya daldığınızda bilinçaltının o muazzam ve sınırsız sahasına adım atarsınız. Eğer o kişi ısrarla rüyalarınıza giriyorsa, rüyalarınızda sizinle konuşuyor, size bakıyor veya sadece orada duruyorsa, bu durum basit bir gün kalıntısı olmanın ötesindedir. Psikolojik açıdan rüyalar, işlenmemiş duyguların, bastırılmış arzuların ve çözülmemiş çatışmaların sahnelendiği bir tiyatrodur. Ancak daha derin bir perspektiften bakıldığında rüyalar iki bilinçaltı arasındaki en temiz iletişim hattıdır. O kişinin sizi yoğun bir şekilde düşünmesi, sizi merak etmesi veya size söyleyemediklerini içsel olarak haykırması, sizin rüya aleminizde sembolik görüntüler olarak tezahür edebilir. Gerçek hayattan küçük bir kesit düşünelim. Bir adam, yıllardır hiç görmediği ve konuşmadığı eski bir dostunu üç gece üst üste rüyasında görür. Rüyalar o kadar canlıdır ki, uyandığında sanki gerçekten onunla konuşmuş gibi hisseder. Mantığı ona, bu sadece bir rüya, muhtemelen onu özledim der. Ancak içindeki huzursuzluk onu dürter ve dördüncü gün o eski dostunun ortak bir tanıdığına rastlar.
Öğrenir ki rüyasında gördüğü o arkadaşı tam da o üç gün boyunca çok büyük bir kriz yaşamış ve sürekli olarak keşke şu an o yanımda olsaydı, o beni anlardı diye içinden geçirmiştir. Adamın rüyaları aslında arkadaşının sessiz yardım çağrısının zihinsel bir yansımasıdır. Bu örnekte olduğu gibi rüyalarınızdaki ısrarcı ziyaretler, karşı tarafın zihinsel ve duygusal dünyasında size dair yoğun bir gündem olduğunun en güçlü kanıtlarından biridir. O kişi, bilinçli veya bilinçsiz olarak enerjisini size yönlendirdiğinde, bu enerji sizin en alıcı olduğunuz uyku evresinde form bulur. Rüyalar, ruhların buluştuğu ve mantığın sustuğu o gizli bahçedir. Orada yalan yoktur. Sadece saf enerji ve niyet vardır. Eş zamanlılıkların şaşırtıcı dansı. O kişiyi düşünmemeye karar verdiğiniz, zihninizi tamamen başka konulara odakladığınız anlarda bile, evren sanki size bir şaka yapıyormuş gibi sürekli onu hatırlatan işaretler sunar. Radyoda ikinizin şarkısı çalar. Sokakta yürürken onun ismini yüksek sesle çağıran birini duyarsınız. Plakada onun doğum tarihini görürsünüz ya da hiç alakasız bir yerde ona tıpatıp benzeyen bir silüetle karşılaşırsınız. Carl Jung'un eş zamanlılık olarak adlandırdığı bu durum, anlamlı tesadüfler zinciridir. Psikolojik olarak buna algıda seçicilik diyebiliriz. Yani zihniniz ona odaklı olduğu için onunla ilgili detayları daha hızlı fark eder. Ancak bu işaretlerin sıklığı ve zamanlaması o kadar kusursuzdur ki, bunu sadece algıda seçicilikle açıklamak yetersiz kalır. Bu işaretler, aranızdaki enerji akışının hala canlı olduğunun göstergesidir. Evrensel enerji yasalarına göre, iki kişi arasında yoğun bir düşünce trafiği olduğunda, dış dünya bu içsel durumu yansıtmaya başlar. Eğer o kişi şu anda sizi düşünüyor, adınızı anıyor veya size dair bir anıyı zihninde canlandırıyorsa, bu yoğun odaklanma evrensel alanda bir titreşim yaratır. Siz de bu titreşime karşınıza çıkan semboller ve işaretler aracılığıyla tanık olursunuz. Bu eş zamanlılıklar aslında dış dünyanın size iç dünyadaki bağı hatırlatma şeklidir. Sanki hayat sizi o kişiyi düşünmeye zorlamıyor, aksine o kişinin sizi düşündüğü gerçeğini size görsel kanıtlarla sunuyor gibidir. Bu işaretler tesadüf gibi görünen ama aslında kaderin ince ince dokuduğu birer hatırlatma notudur. Karşı tarafın enerjisi o kadar yoğundur ki fiziksel gerçekliğinizde küçük kırılmalar yaratarak kendini gösterir. Evren, devasa ve karmaşık bir örümcek ağı gibidir. Ağın bir ucundaki en ufak bir titreşim, diğer ucunda sizin olduğunuz yerde hissedilir ve bu titreşimler karşınıza çıkan o şaşırtıcı tesadüfler olarak somutlaşır. Fiziksel olmayan dokunuşun hissi.
Bazen tek başınıza otururken burnunuza aniden o kişinin kokusu gelir. Etrafta o parfümü kullanan kimse yoktur, pencere açık değildir, ancak koku o kadar gerçektir ki başınızı çevirip odaya girip girmediğine bakarsınız. Ya da omzunuzda hafif bir dokunuş, teninizde açıklanamaz bir sıcaklık veya ensenizde birinin nefesini hissetmiş gibi bir ürperti yaşarsınız. Bu fantom duyular sadece zihnin bir illüzyonu değildir, bunlar duyusal hafızanın ve enerjetik varlığın birleşimidir. Psikolojide koku hafızası ve dokunsal hafıza en güçlü ve en kalıcı bellek türleridir. Ancak bu deneyim, geçmişi hatırlamaktan öte, şimdiki zamanda gerçekleşen canlı bir histir. Bu durum, o kişinin sizi o anda çok yoğun, belki de fiziksel bir özlemle düşündüğünün işaretidir. Düşünce gücü ve odaklanmış niyet, enerji bedenlerimizde bir hareketlilik yaratır. O kişi, "Keşke şu an yanımda olsaydı, elini tutsaydım" diye derin bir iç geçirdiğinde, bu arzu bir enerji paketi olarak size ulaşır. Sizin enerji alanınız bu sinyali alır ve beyniniz bunu fiziksel bir duyu olarak tercüme eder. Bu yüzden aniden onun kokusunu alırsınız. Çünkü ruhsal düzeyde o kişi enerjisiyle sizin alanınızı ziyaret etmektedir. Bu, mesafelerin ve fiziksel ayrılığın ötesinde ruhların birbirine dokunabilme yeteneğidir. Bu his, görünmez bir rüzgarın yüzünüzü okşaması gibidir. Rüzgarı göremezsiniz, kaynağını bilemezsiniz ama teninizdeki etkisini inkar edemezsiniz. Bu anlar, o kişinin özleminin somutlaşarak size ulaştığı, mantığın sınırlarını zorlayan ama kalbin çok iyi bildiği nadir ve kıymetli anlardır. Zihinsel tartışmalar ve içsel diyaloglar. Hiç kendinizi o kişiyle zihninizde hararetli bir konuşma yaparken buldunuz mu? Sanki o karşınızdaymış gibi ona bir şeyler anlatıyor, hesap soruyor ya da sevginizi ifade ediyorsunuz ve en ilginci, zihninizde onun size vereceği cevapları net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Bu içsel diyaloglar normal bir kendi kendine konuşma halinden farklıdır. Çok daha canlı, çok daha interaktif ve duygu yüklüdür. Psikolojik olarak bu, tamamlanmamış işler, Zeigarnik etkisi nedeniyle zihnin bir kapanış arayışıdır. Zihniniz yarım kalan konuşmaları tamamlamaya çalışır. Ancak spiritüel açıdan bu durum, telepatik bir bağın aktif olduğunu gösterir. Eğer zihninizdeki bu konuşmalar durmuyorsa ve sürekli tekrarlanıyorsa, büyük ihtimalle karşı tarafta kendi zihninde sizinle konuşuyordur.
O da size söyleyemediklerini düşünüyor, size karşı duyduğu öfkeyi, pişmanlığı veya sevgiyi kendi içinde prova ediyordur. İki zihin aynı frekansa kilitlendiğinde bilinçaltı düzeyde bir sohbet başlar. Sizin zihninizde kurduğunuz cümleler aslında onun duymasını istediğiniz, onun da içten içe duymaya ihtiyaç duyduğu mesajlardır. Bazen birdenbire zihninizde beliren bir açıklama cümlesi, aslında onun size telepatik olarak gönderdiği bir özür veya itiraf olabilir. Bu zihinsel gürültü, tek taraflı bir monolog değil, görünmez bir telefon hattındaki karşılıklı konuşmadır. Zihin, tıpkı devasa bir kütüphane gibidir. Bazen siz sessizce otururken bir başkası gelir ve raflarınızdan bir kitabı çeker, okumaya başlar. Sizin zihninizdeki bu gürültü aslında onun sizin hikayenizi kendi zihninde okumaya devam ettiğinin sesidir. Bu içsel konuşmaların sanki gerçek bir diyaloğun provasıymış gibi hissettirdiği, zihninizde onun sesini net bir şekilde duyduğunuz o anları yaşadığınızda bu durum kalbinizde nasıl bir yankı uyandırıyor? Enerji seviyesindeki ani değişimler. Günün ortasında hiçbir fiziksel yorgunluk sebebiniz yokken aniden üzerinize çöken bir halsizlik, gözlerinizin kapanması veya tam tersi gece yarısı gelen ve sizi uyutmayan ani bir enerji patlaması. Bu tür açıklanamaz enerji dalgalanmaları, enerji kordonları aracılığıyla gerçekleşen bir transferin işaretidir.
Psikolojik olarak stres veya bastırılmış duygular bedensel yorgunluğa yol açabilir. Psikosomatik etkiler. Ancak bu durum aniden ve dışsal bir sebep yokken gerçekleşiyorsa, genellikle bir başkasının enerjisinin sizin alanınıza müdahil olmasıyla ilgilidir. Aklınızdan çıkmayan o kişi, eğer o anda sizi çok yoğun bir şekilde düşünüyorsa, sizin enerjinizden besleniyor olabilir. Bu kötü niyetli bir vampirlik olmak zorunda değildir. Sadece yoğun özlem veya ihtiyaç hali onun bilinçsizce size tutunmasına ve sizin yaşam enerjinizden bir parça çekmesine neden olabilir. Bu durumda kendinizi aniden bitkin hissedersiniz. Ya da tam tersi, size gönderdiği yoğun sevgi ve heyecan sizi yerinizde duramaz hale getiren bir enerji bombasına dönüşebilir. Bedeniniz bu görünmez enerji alışverişine tepki verir. Sizin aklınızdan çıkmamasının sebebi aslında enerjinizin sürekli olarak ona akıyor olması veya ondan size akış olmasıdır. Bu çift yönlü bir otobandır ve trafik yoğun olduğunda
Bunu bedeninizde hissedersiniz. Bu durum, kökleri birbirine dolanmış iki ağaç gibidir. Biri susuz kaldığında diğerinden su çeker, biri beslendiğinde diğerine de hayat verir. Sizin hissettiğiniz o ani yorgunluk veya canlılık, aslında bu kökler aracılığıyla gerçekleşen derin bir paylaşımın fiziksel sonucudur. Mantığın ötesindeki sadece bilme hali. Bazen hiçbir kanıtınız, hiçbir haberiniz veya somut bir bilginiz olmadığı halde onunla ilgili bir gerçeği bilirsiniz. Şu an üzgün, şu an beni düşünüyor veya başı dertte dersiniz ve bu his o kadar güçlüdür ki kimse sizi aksine ikna edemez. Bu, sezgisel zekanın en üstü noktasıdır. Psikoloji buna sezgi der ve beynin desenleri tanıma yeteneği olarak açıklar. Ancak bu deneyim, verileri analiz etmenin çok ötesindedir. Bu, doğrudan kalpten kalbe akan bir bilgidir. Bu sadece bilme hali, aklınızdan çıkmayan kişinin de sizinle ilgili benzer bir sezgisel süreçte olduğunu gösterir. Aranızdaki bağ o kadar şeffaftır ki, bilgi kelimelere dökülmeden bir bilinçten diğerine akar. Siz onu düşünmekten kendinizi alamıyorsanız, bunun sebebi belki de onun şu anda hayatında önemli bir değişimden geçiyor olması ve sizin ruhsal desteğinize ihtiyaç duymasıdır. Sizin sezgileriniz alarm vermektedir çünkü o kişi yoğun bir duygu durumu içindedir ve bu durum sizin içsel radarınıza takılmaktadır. Bu bilgi mantıksal değildir, analitik değildir, tamamen hisseldir ve çoğu zaman doğrudur. Sezgi, karanlık bir odada aniden çakan bir şimşek gibidir. Kısa bir an için her şeyi apaçık görürsünüz, sonra karanlık geri gelse bile ne gördüğünüzden artık eminsinizdir. Sizin bu kesin bilginiz, aranızdaki görünmez bağın ne kadar canlı ve aktif olduğunun kanıtıdır. Unutmaya çalıştıkça artan direnç. İlginç bir paradoks vardır. Birini unutmaya, zihninizden atmaya ne kadar çok çalışırsanız, o kişi zihninize o kadar daha güçlü bir şekilde yapışır. Onu düşünmeyeceğim dediğiniz her an aslında onu düşünmeyi garantilersiniz. Sizin bu kesin bilginiz, aranızdaki görünmez bağın ne kadar canlı ve aktif olduğunun kanıtıdır. Unutmaya çalıştıkça artan direnç. İlginç bir paradoks vardır. Birini unutmaya, zihninizden atmaya ne kadar çok çalışırsanız, o kişi zihninize o kadar daha güçlü bir şekilde yapışır. Onu düşünmeyeceğim dediğiniz her an aslında onu düşünmeyi garantilersiniz. Psikolojide buna ironik süreç teorisi denir. Beyniniz, neyi düşünmemesi gerektiğini kontrol etmek için o şeyi sürekli tarar ve aktif tutar. Ancak spiritüel açıdan bu direnç aslında bir kabullenememe ve enerji akışını tıkama halidir. Siz zihinsel olarak bir duvar ördükçe karşı taraftan gelen enerji o duvara çarpar ve basınç oluşturur.
Eğer o kişi aklınızdan çıkmıyorsa ve siz onu ittikçe daha çok geliyorsa, bunun sebebi karşı tarafında sizi bırakmamış olmasıdır. Belki o da sizi unutmaya çalışıyor ama başaramıyordur. İki tarafında unutma çabası aslında birbirine odaklanmış muazzam bir enerji yaratır. Bu bir halat çekme oyununa benzer. Siz ipi bırakmak isteseniz de karşı taraf asıldığı sürece ip gergin kalır. Sizin unutamamanız sadece sizin iradesizliğiniz değil, karşı tarafında zihinsel ve enerjetik olarak ipin ucunu bırakmadığının, sizi tutmaya devam ettiğinin göstergesidir. Bu durum akıntıya karşı yüzmeye çalışmak gibidir. Ne kadar çok çırpınırsanız o kadar yorulursunuz ve su sizi yine de kendi istediği yere sürükler. Direnç göstermek yerine akışı kabul etmek bazen bu zihinsel baskıyı hafifletmenin tek yoludur. Göz temasının hafızadaki canlılığı. Onu düşündüğünüzde aklınıza gelen ilk şey o derin ve delici göz teması anlarıysa bu sıradan bir görsel hafıza değildir. Gözler ruhun penceresidir ve bir bakış binlerce kelimeden daha fazla enerji aktarabilir. Eğer zihniniz sürekli onun bakışlarına, gözlerinin içine kilitlendiği anlara gidiyorsa, bu, o anlarda kurulmuş olan ruhsal kilitlenmenin hala aktif olduğunu gösterir. Psikolojik olarak yoğun göz teması oksitosin salgılanmasını sağlar ve bağ kurmayı derinleştirir. Ancak spiritüel anlamda o bakışlar sırasında birbirinize çapalama yapmışsınızdır. Bu imgenin zihninizde bu kadar taze kalması, karşı tarafın da aynı bakışı, aynı anı zihninde çevirip durduğunu işaret eder. O da muhtemelen sizin gözlerinizi, ona nasıl baktığınızı hatırlıyor ve o anın hissiyatını tekrar yaşamak istiyordur. Göz teması, iki ruhun birbirini tanıdığı ve onayladığı andır. Bu anın hafızanızda sürekli canlı kalması, o tanıdıklık hissinin bitmediğini, karşı tarafında bu görsel hafıza üzerinden sizin de bağ kurmaya devam ettiğini gösterir. Bu anı sönmeyen bir deniz feneri gibidir. Ne kadar uzaklaşırsanız uzaklaşın, o ışık dönüp dolaşıp tekrar gözünüze çarpar ve size hala orada olduğunu hatırlatır. Tamamlanmamışlık hissi ve döngüler. Her şeyden öte, o kişinin aklınızdan çıkmamasının en büyük nedeni, içinizde derin bir hikayenin henüz bitmediği hissidir. Ne kadar zaman geçerse geçsin, ne kadar mesafe girerse girsin, içinizde bir yer bu son değildi der. Psikolojide bu, açık bir dosyanın kapanma ihtiyacıdır. Ancak spiritüel olarak bu, karmik bir döngü veya ruhsal bir kontrattır.
Eğer bir ders tam olarak öğrenilmediyse, bir duygu tam olarak yaşanıp tüketilmediyse, ruh o dosyayı kapatmayı reddeder.
Sizin onu sürekli düşünmeniz, karşı tarafın da bu eksikliği hissettiğinin aynasıdır. O da muhtemelen, keşke şöyle yapsaydım, keşke bunu söylemeseydim diyor ve bu tamamlanmamışlık hissi ikinizi görünmez bir yörüngede tutuyor. Evren boşlukları sevmez ve tamamlanmamış her enerji tamamlanmak için bir yol arar. Sizin zihninizdeki bu ısrar, ruhunuzun ve karşı tarafın ruhunun bu hikayeye gerçek bir nokta veya virgül koyma arzusundan kaynaklanır. Bu his, yarım kalmış bir melodinin zihninizde sürekli çalması gibidir. Son nota basılana kadar o şarkı zihninizin arka planında dönmeye devam edecektir. Gördüğünüz gibi birinin aklınızdan çıkmaması sadece sizin zihninizin size oynadığı bir oyun ya da sizin güçsüzlüğünüzün bir kanıtı değildir. Bu, insan olmanın, hissetmenin ve görünmez bağlarla birbirimize bağlı olmamızın doğal bir sonucudur. Siz, hassas, sezgileri güçlü ve enerjetik değişimleri okuyabilen bir ruha sahipsiniz. Bu on işaret, yaşadığınız sürecin tek kişilik olmadığını,
Karşı tarafta da yankılanan bir deneyim olduğunu anlamanız içindir. Ancak bu farkındalık sizi o kişiye takılı kalmaya değil, kendinizi özgürleştirmeye götürmelidir. Bu bağın varlığını kabul edin, direnç göstermeyin, kendinizi suçlamayın. "Şu an onu düşünüyorum ve bu normal, bu bir enerji akışı" deyin ve o düşüncenin bir bulut gibi zihninizden geçip gitmesine izin verin. Onu düşünmek bir suç değil, insan olmanın bir parçasıdır. Ancak bu düşüncelerin hayatınızın merkezine oturmasına izin vermek yerine onları nazikçe kenara bırakmayı seçebilirsiniz. Unutmayın, zihin sustuğunda kalp konuşur ve kalp huzuru bulduğunda en karmaşık düğümler bile kendiliğinden çözülür. Siz, kendi hikayenizin hem yazarı hem de baş kahramanısınız. Zihninizdeki misafirler gelir ve gider ama ev sahibi her zaman sizsiniz. Bu derin yolculukta yalnız olmadığınızı hissettiyseniz, ruhunuzun fısıltılarına kulak vermeye devam etmek için kanala abone olabilir ve bu videoyu zihni karışık, kalbi yorgun ama ruhu umut dolu bir dostunuzla paylaşabilirsiniz. Belki de onların duyması gereken tek şey, "Delirmedin, sadece hissediyorsun" cümlesidir.